Hem şey
Selamünaleyküm arkadaşlar.
ya geçen Ali'yle pazarlık yapan sen değil miydin?
Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Çorum Mecitözü Şemi köyündeyiz.
İşte ne pazarlığı yaptı? Diyorum ben seni tanırım ya.
Koyun pazarlığımız olacak.
Tanırım.
Koyunlar hoşumuza giderse, fiyatta da anlaşırsak
Annesi Yakup'un şey Ömer'di. O değil misin sen? Evin şeyi.
nasipse alacağız koyunları.
Yakup'un oğlan da vardı. Ömer ne adı?
Ha o zaman ha.
Bakalım anlaşabilecek miyiz? Koyunlar hoşumuza gidecek mi?
Karşıda matkaptan sen değil misin işte? Ha. Ama şimdi ne oluyor? Buradan seçersek bize kaç tane şey yapar?
Bismillah diyelim.
Alın gidiyorsun kadar.
Bakalım babam anlaşabilecek mi?
Olur mu?
Abi vallahi karar senin.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim Hasan.
Benim şeyim altında kalma.
Bunun bak dişi tohumun en ufağı bile kıymetli şu anda yani.
Kurban olduğum. Yani malı alacak sensin.
Bu ya aynen öyle. Tanıyamıyorsun yani.
Şişe olduğu için cam gibi.
Koçuk atmadığın sürece bu
Koç katlamak arkadaş ya. Şunun neyine koç katacağım? Kendi kuzu.
Ya bunu böyle ha şunlar mesela içinde iyi koyunlar da var birkaç tane. Onlar da kat içine öyle değil mi? Mesela
Ha, gözün kıysal mı abi bu aslan abi. Seçeceğim. Beğenmediğini atacağım.
Şu koyun şey lan.
O koyun abi.
Koyun ha bu yanda koyun.
He.
Yo yo toklu abi toklu.
O toklu toklu.
O toklu.
Aha toklu
O toklu.
O toklu toklu.
değil mi? Şu kuyruğu şey ha. Allah oğlum şöyle bakınca biraz var da hazırlık ya.
Ha şu var.
Şöyle mesela
Ya şöyle abi bunlar ne? Bunlar bak abi şunlara baksana şöyle bir baksana.
ha bak şunlar ne yapayım mesela? Bak şunu ne yapayım? Bu kuzu zaten kuzu. Şunlar kuzu.
Ne yapayım çavuş?
Öylelerini ayıracağım bir 10 tane ayıracaksın.
Hem ne abi orada bir 9 tane kuzu.
Aslan nerede?
Abi daha
Ayıracağım bir 10 tane ayıracağım.
Sen yiyerdin ortaları zamanında biliyorum.
Vallahi yani yine aldık sattık yani de.
Bir tane ayıracağım. Gözünü 10 tane çıkar o.
Çok pahalı işte.
Zaten 10 tane çıkmaz yani.
Yalnız çuvalı mısınız nesiniz ya? Bütün şey sizi buluyor ya.
Ne?
Nasıl oluyor? Mal para yapar sizi bulur, davar para yapar sizi bulur.
Evet.
Nasıl oluyor bu?
Yani iş güç.
Bizde şans ya.
Bana öyle demem.
2-3 ay önce param 2-3 ay önce param geldi.
Hani durduramadık ki elimizde yani ne yaptık yani?
Yoksa şunlar var ya vallahi 1000 lira 900 liraydı ya 3 ay önce.
3 ay önce doğru.
3 ay önce de bak senin dediğin, bak senin
Vallahi.
Kredi işi yoktu, alaydın iyiydi yani abi.
dediğin, bak senin
1000 liraya burada istiyordum.
Fatih Çınar.
Kredi işi oldu.
dediğin ayarla da var ya 3 ay önce de alamazdın. Alabilir miydin abi?
Gel gel.
Alırdım abi.
Sıkıştırma gel.
3 ay önce 1000 liraya bu toplu
Yok 1000 liraya bir de alamaz.
Sıkıştırma gel.
kuzular alırdım. Koyun alamam, koyun alamam da.
Büyükler alamaz.
Büyükler alamaz.
Bunlar alır da
Büyükler yine alıyor abi.
Yine alamazsın, yine alamazsın.
Millet uyandıydı yani.
Onlar da 1300 alır. Ya şu ayardaki davar
Ya kredi işi çıktı diye millet uyandı yani.
Kredi şey yapınca biraz insanlar farklı yani şey yap.
alamazsın ya.
Ya ben hep şu ayar şöyle istiyordum da. Onlar da kavuşur diyorum, kişi büyür diyorum ama
Abi bu da aynı olur bu da.
Ya büyür büyür abi. Bunlar var ya bak 3 ay sonra tanıyamam yani bunları.
Şimdi kuzu şişe olduğu için büyür ya.
Tanıyamam.
arpayı bol verirsen diyor ne?
Tanıyamam yani.
Yok.
Arpayı bol vereceğim.
Tabii canım bakıma bağlı abi o iş.
Ya bakacaksın abi öyle
Bakıma bağlı,
Ya büyür ya şişeye
değil mi?
iğnesi, ilacı
Bakacaksın.
hiç yem vermek yine iyi olur.
yani işte bu
Bakacaksın iğne ilacına bakacaksın, güdeceksin. Ya her şey öyle yani. Sadece hayvan değil yani.
ya daha gütmeye var bir ay gütsen ne olacak boş toprakta da.
Ya yem yetişecek abi.
Ben seni tanıyorum ya.
Evet ben de abi iki koyun var onları da alalım.
Yani böyle sonra koyunlar al, ufaklardan seç.
Koyunları niye alıyorsun?
Ya şunları ne
Ne Fatih?
Sen almaya karar verdiysen seçerik abi.
Videodan diyordum.
He.
Bir de fiyat ne olur şimdi?
Sen ayır bir ilan ayır.
Koyun şunları mı?
Ya şu çok ufakları bırakırız.
Sen bir ufakları bırak, bir 5 tane bırak.
Bak mesela bak alsak bak
Sen mesela dediğini
Ayır bir bakalım.
şu mesela şunu bırakırız.
alak biz ha. Şunu al şunu al şunu al şunu.
Diyelim öyle şey olsa.
Al onları ya.
Bir fiyat ne? Şimdi seçme bir fiyatı bakalım bir de.
Ya fiyatı 16,5 diyoruz abi.
Oyunu atacaklar.
Şimdi seçersen aşağı veremem yani. Ha böylece alırsan bir şey yaparız yani şimdi abi.
Böylece alırsan o doğru aynen. Bırakma bırakma şey.
Böylece alırsana bizi.
He?
Neden böylece alırsın?
Ya bir duyayım ki abi ne diyorsun ya?
Sen bir böylece iste bakayım.
Böylece. Ha 16'şer olsun abi.
Böylece seçme. Seçmeden iste.
16'şera götür.
Seçtiğinin 50 daha olur. Seçmeyince 50 düşüyor.
Abi alama koyun. Vallahi adam 18'e 19 istiyor ya. Kuzu toklu yok yani. Şimdi belki ben 100'e doldursam ben de vermeyeceğim bir buçuğu o adama yani.
Bir buçuğa tabii verilmez yani.
Vermeyeceğim abi, 200 lira üste koy vereceğim diyeceğim yani.
Aynen.
Ya keşke önce alaydık yani şimdi bilemedik ya.
Sinan'a bak. Kaç para? Sinan'a bak.
He.
Sinan'a kaç para?
Vallahi billahi 1600 mu olur aman koyun aldı adam 1600'e.
Sinan'ım 15. La bir de ucuz verdik la, bir verdim lan. Ondan sonra gelen 16'ya da alacak.
Yani
Adama bir söz, he?
1500 1500.
1500. Söz verdik yani bir şimdi adama. O kuzuyu da vereli 20 gün oldu abi.
Çıkmış mı bu para?
Para çıkmış.
para çıkmış.
He.
Şimdi aşıları yapılıp hemen teslim edilecek.
Ya o şu anda olsa var ya ben onu 16'ya da veriyorum, 17'ye de o bir gitti yani. Şimdi adama verdik güle güle hayırlı olsun. Şu anda biz sana versek kuzu burada dursa 2 gün sonra biri gelse 50 fazla verse verecek mi?
2 gün sonra bu da
O iş biter yani. Evimizde vardı 40'ta Sulova'dan aldım. Adamın kuzusunu hemen tamamladık yani.
tamamladık verdik yani.
Yani bizim iş uyumaz yani ondan diyorum. Hiç.
Fiyatta uymaz yani. Bir de onları ayırdı ki hiç uymaz yani.
Yok yok.
Ya sen burayı ne düşünüyorsun yani abi?
Ha 1.3 olsun ne var abi? 1600 falan çok şey abi ya. Yani ya büyümez bu hayvanlar abi. Siz ikinci kuzu bak ben Sedaham derim. Ben 10 yıl koyun ikinci kuzu, birinci kuzunun
Şimdi Hasan abi sana
Ya ikinci
şeyini
bir şey söyleyeyim bak.
kuzuları ayırdın diyorum, ayırdın.
gelişmez.
Hasan abi bunları bak.
Bunlarda da var da bunların çoğu ikinci kuzu.
Bak bunların hiçbirini tanıyamam. Harun bilir bak. Bunların bak seneye var ya baharın inan olsun bunların hiçbirini tanıyamam.
Ha ben 9. ayda koç salacağım buna. Seneye kadar
Tamam işte 9 derece.
bu zamanda kuzu alacağım daha bir sene. Yani bu koç salınca büyümez arkadaş bu ya.
Sene karını çekeceğim. Sana bak ben aldım. Aldığım koyunu bu adamlar da biliyor. Gitti bunlar da çok uğraştı benim aldığım koyuna.
Ben de uğraştım.
Ben bir sene baş verdim.
Bastırdı aldı yani.
Yani bu da geçti. Arkadaş şu anda bunu aldı mı seneye bu zaman kuzu aldı.
Bu bizden yüksek aldı yani şimdi.
Ben bunlardan 170 lira da fazla para verdim yani koyun başı.
Ustamız da aldı diye. O biz bile bile bu 1170'e aldı.
İşte diyorum ya.
Şey oldu. Ama ne oldu kazanmadı.
Olsun abi, şükürler olsun.
Ceylan gibi ağır oldu değil mi?
Tabii. Bir ayar koyunla yani.
Yani bir daha en azından yani koyun yaşlandı, etti derdin olmuyor yani bir zaman bir zaman.
Şimdi ya o oluyor. Mesela şimdi 3 kuzu aldın abi bu koyunda.
Ha.
Yarın bir gün adam seçmeye de gitse seçme şansı yok.
Ne?
Hepsi bir ayar.
Ay öyle olmak
Şu anda şişek.
Evet.
lazım işte yani.
Ama şimdi koyun alsan çarık çürük. Biri 5 kuzu anası, biri yaşlı.
Ulan yaşlı oluyor.
Abi kimi dişi düşmüş. Adam gelecek seçecek senin koyununu. Mahvediyor. Zaten kalan da seni öldü parasına.
Tabii.
En azından değneği atar adam la şu taraf benim der gider yani.
Ha.
Abi. O güzelliği var ama bir sene karnını çeken yani bu işi.
Bu zaten seneye bu zaman kuzu.
He.
Ben yani buradan ya da başka yerden aldığım zaman ben Ekim'e kadar koç kaçmam. Allah'ım öyle hani sürekli seneye Ekim gibi katsam bu aylarda da kuzular tek çocuk yani tek zaman çocuk öyle karma karışık şeyi sevmiyorum.
Ama ne olur? Tek kalem koyun olur elinde abi.
Ben yani düzgün olsun tek bir şey yani. Senede bir kuzu alayım ama kuzu alayım öyle.
Tek kalem koyun olur elinde. Tek kalem.
Ya kuzu koyun kuzuladı mı 5 ay sonra yanında anasını koyunu niye koyacaksın yani? Tamam.
Yani şimdi senin
Onun için şu karabaş ya dedim nereye koça salacağım? Bu 5 ay sonra olsa ne olur? Ya bunu koç alamam ki abi onu diyorum. İkinci kuzu gelişse de şey gelişmiyor.
O zaman sen 2000 liraya alacaksın abi. 2000 liraya alacaksın.
Yani.
onun altına inanmıyorum.
Evet. 2000 eğer şunlar gibi alayım dersen hiç.
Evet, seçme alayım dersen 2000 lira vereceğim çıkacağım.
Mesela şu ayar var ya 2000 lira vereceksin yani. Gidip alacaksın.
Aa onlara işte öyle ayarla bana kuzu.
Onlar bulamaz abi.
Niye?
Abi şu an.
2000 lira diyor.
Ya yapma Allah'ım sen ya bırak 2000 lira ya.
2000 lira diyor abi, alır mı?
1600 liraya Sivas'ta aradım. Gel dedi kralı kalitesi 1600 lira.
Ne zaman dedi abi?
Geçen hafta aradım. Aradığım günde belli oldu vallahi.
Geçen hafta.
1600 lira kangalın şeyi dedi adam ya.
Ben alamam. Ha, ben alamam.
15 gün olmadı ya 15 gün ya. 1400'de.
Kredi oğlum 15 fiyat.
Şu an onlar hep satmıştır la.
Ya onlar hep
Lan ne
Bak adam
satılmıştır onlar.
olduysa 10 gün içinde
Senin var ya.
diyor ki abi bak
oldu.
Tabii tabii.
He?
1400'den başlıyor dedi bak.
15 gün içinde oldu abi ne oldu?
Emme.
Kalite.
Şu 1500'ün altında yok.
5.
En ufak.
Abi ya gel oraya da bak gel. Ha oradaki kuzuyu biz 3'e verdik, ucuz verdik yani.
Bura ondan üstün. Bunlar bir de hep şey.
Şu anda olsa ben o kuzuyu 17'ye satarım.
Şimdi şura Harun, şura hep kangal tipi, burada kangal
Ya nereye 17 satıyorsun arkadaş? Ne
Satıyor abi.
yok. Evet, çok az.
şanssızlık bizde ya böyle.
Bunu vereli 20 gün oldu.
Vallahi bizde bu ne şanssızlık arkadaş ya.
Bak şimdi şu, sen olsan şunu mu alın? Burada kangal tipi yok.
Ha buraya 20 gün önce verdik yani bak.
Bura ufak kesim. Bura kangal tipi değil yani.
Ha şu anda ben bunu 17 şere satıyorum yani.
Ha bunlar bunlardan canlı maşallah.
Onlar canlı dışarıdakiler.
Yok içerideki canlı.
Yok yok aslında bunlar da bak bunlar kangal tipi değil bak dışarıdakiler hep kangal tipi.
Vallahi içerideki canlı. Hangisi? Abi bence bunlar daha gelçetli olur ya.
Ya bunlar da verdik işte adam şimdi şu anda nerede şey yapıyor? Ha? Adam krediciye verdik yani o Sarı Hasan'ı Sinan'a verdik. Harun.
Sinan mı aldı lan?
Adam da önce buraya gelip bakacak. Bence bunlar daha buradan şey ya.
Biz vereli biz 20 gün oldu şimdi bugün götüreceğiz.
Burayı verdim. Şimdi
İçerideki kuzular buradan kaliteli maşallah abi.
bunların ırkıyla bak bunların ırkıyla içeridekilerin ırkı aynı değil bak.
Sen boş ver. Bak ben 10 yıl koyun güttüm ha. Sede ilk defa gelmiyorum.
Irkı aynı değil bak.
Ben eski çobanım biliyor musun?
Senin yanından ne biliyor musun? İçerinin yanı şuranın arası.
Onlar daha bacaklı
Tüylü. He?
Senin küçükler yanılıyor burada.
gelçekli maşallah.
Tüylü tüylü abi, onlar tüylü yani.
Ya içinde. İçindeki küçükler gözüne batıyor o zaman. Seçilse bir kalem olsa burada aynı.
Onlar sanki daha bacaklı gibi ya.
Ya hayır, bir beğenmediklerini bir ayır.
Abi aynı bak şimdi şunları seçtikten sonra
Şimdi bak.
İyi de
bunlar da bir ayar oluyor.
Yani öyle olur yani.
bunlardan varsa arkadaş bir 9-10 tane.
Küçükler bozuyor.
Bana hep şöyle aha şunlardan hep şundan olsun.
Seç kaç tane çıkıyor ya?
Ya şuradan olsa bunu da ikiye alaman.
Ufağın kaç tane?
Hep şöyle olsa ikiye alamaz abi.
<laughs> İçe o zaman da ben gitmedi ya.
<laughs> Doğru mu?
Bu yana sen
İkiye alaman ya.
hemen bir ayırınca da fiyat geliyor. Böyle olursa diyor bak.
10 tanesi ufak yani ya.
Yani işin doğrusunu konuşuyoruz. Vallahi abi şimdi gözüne bak Harun dedi diye.
Ya var güzel maşallah. Şunlara bir şey demiyorum ben şey değil.
Şimdi Harun dedi diye ben gelin bakın dedim yani bir yanlış.
Ben bir şey demiyorum. He.
Şimdi sen al alma bir buçuğa buna herkes alıyor yani.
Yok yok şey olarak.
Adam diyor ki şey devletin verdiği para benim üstüne çıkamıyorum diyor.
Ha. O adamlar, o devletin para verdiği adamlar salak.
He şu anda ben satacağım bunu yani.
O borç onun borcu. Yani devlet bedava vermiyor ki kuzu yedin.
Yok adam cepte vermeyeyim diyor.
Yani isterse şöyle ufak olsun.
He.
Şimdi gelip sen şu kuzunu 2000 liraya alsan ne olacak devlet verdi diye. O dangalak bir şey biliyor.
Ama 7 sene faiz abi niye öyle diyorsun?
O yüzü ödeyecek. Sen şimdi devlet verdi şu kuzuyu 2000 liraya almanın bir anlamı var mı yani?
Ha mesela sizin Salih'e de çıktı abim değil mi? Salih'e de çıktı. Alamıyor herhalde.
Bana da çıktı da bıraktım abi.
Alıyor abi Akkayı'lı bir işin 100 kuzu bende istiyor. Ama bir buçuğun üstünü geçmesin diyor.
Ya işte ya o adam şimdi 5-6
Krediye uygun olsun, bir buçuğun üstünü geçmesin, para veremem diyor.
Oy bademlere ya.
hayvan bunlara gönder olsun.
Tamam bırak bir sayalım ha bırak. Dur. Ama bak kaç tane kalırsa sayalım.
Bayağı
Koyun. Tamam bırak onu. Bırak.
Nasıl?
Al kalsın.
Ne diyorsun abi?
Yok ya. Dur bak o ayakları yok.
Yani şimdi kuzunun büyümesini geçecek.
Al abi bunu da.
Şunu da al abi. Şunun ayağı iyi de.
Al şunu
Bir sayalım bakalım kaç.
Tamam gerek yok.
Aa, kaç tane ufak çıkmış işte abi. Bak toklu düzeldi.
Say abi.
43 tane var.
Ne?
43 herhalde.
44 neyse işte. Aa 44 de. İste bir şey iste hadi.
Abi öyle olur ha.
Öyle ne?
Ha böyle 1200'e 1250 verse daha çok böyle ya.
Pazarda mı?
Evet.
Ne zaman?
Pazarda hiç kuzu yoktu ki abi.
Bu hafta mı?
Ama bir önceki şeyde bir önceki.
Bu hafta hiç kuzu yoktu ya adamlar.
Bu hafta abi yok abi.
Ben var ya yani aslında sen şimdi diyeceğim bak şimdi ben şu kuzuyu sattım ya.
15 ben de Dereci İsmail'e neye de Dereci İsmail'le neyle de karşılaştık. Bu hafta değil ondan daha önceki. Yani 15 gün mü olur?
İsmail'in malı sattığında mıydın acaba?
Yok yok malı sattık da ona sonra mal almaya he bir hafta sonra mal almaya gittik.
Malı sattı bir hafta sonra gitti.
Bak işte öyle
Ha.
Bana ne
karşılaştık da abi şimdi oradakiler görünce adam yemin edeyim 1600 lira dedi. Aha bu koyun ya. Şöyle bunlar gelişi.
Şimdi onu
Öyle he, onlar gibi hani.
10 numara kuzu.
Ya bunun içinde zaten bunun içinde 5-10 tane çıkardığın zaman geri kalan hep aynı olur.
Evet arkadaşlar. Koyunlar çok hoşumuza gitmedi.
Şimdi onlar gelişir. Biraz ikinci kuzu tabii.
Çünkü ikinci yavru bunlar. Biraz da bakımsız kalmışlar işin açığı. Fiyat da yüksek olunca acele etmemek için çok fazla pazarlık bile yapmadık. Siz bizi takipte kalın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Çoğu öyle zaten.
Abone değilseniz abone olun.
Hepsi Büyük ne hikaye?
Görüşmek üzere.